Hocam buyurun, hoş geldiniz.
Şu çiğ köfte burada. Cidden yapayım bak. Abi çek çek çek. Buyurun ablacığım, çiğ köfteye gel. Meşhur çiğ köfte burada. Buyurun efendim, yapışmazsa çiğ köfte benden ha. Gel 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 abi. Çok iyi gidiyor, Ramazan'dır. Çiğ köftemiz başladı. Satışlarımız memnunuz. İyi, çok şükür elhamdülillah. Yoruluyoruz. Günde 20-30 kilo yoğuruyoruz. Bayağı da yoruluyoruz. Yani elhamdülillah satışlarımız da iyidir. İyi de olacak. Ramazan iyidir valla. Ramazan geldi mi bereket geliyor. Satışlarımız çoğalıyor. Elhamdülillah yani başımızdan fazladır. Abi Vanlılar çiğ köfteyi olmazsa Ramazan'da çiğ köfte sofrada olur yani. Meşhur olmuş. Her yerde meşhur çiğ köfte burada. Gel abi gel. Deli şöyle alıyorsunuz çiğ köfteyi. Kokladığın zaman zaten o koku geliyor size. Bak. Mis gibi koku geliyor. Bak koklayın. Görüyorsunuz değil mi? Meşhur biber salçamız Van usulü olarak kendi biber salçamızdır. Şimdi bir usta her zaman için sırrını vermez de ben yine söyleyeyim sırrını. <laughs> Bunun sırrı yani biber salçası iyice yoğuracaksınız yani. Bunun içine bunun kendi baharatı var yani biber salçası, renklendirici, pul biber, ayrıca isotu var içinde, nar eşkisi var. Olmaz olmaz kıyma var içinde.
Em diwastin dîsa borî te. Xwedê pey tînî te. Rojî çekê tehnî dibin, bersî ku hême lê nîna. Lê çekê tehnî dibin. Bo Remezanê belê, bo Remezanê dertixînin. Baş e. Milet çerî Remezanê xweş tînin Remezanê. Em rojê 8, bîte 9, ca bîte 7, degîş bî rojê. Xelas belê. Demê fitarê de xelas dibîte. Çiğ köfte çekirin zor e tabii ki. Mirov diwastî te.
4 yıldır hem öğrenciyim hem de bu işi yapıyorum. Burası sürekli çiğ köfteci. Ramazan'da iyidir elhamdülillah. Vanlar çok rağbet görülüyor zaten, akşamüstleri burada kuyruk falan oluyor. Çiğ köftemiz güzel yani. Makineyle yoğuruyoruz. Günde 2 tona yakın çiğ köfte çıkarıyoruz yani. Çiğ köfte alması gerekirken mesela şöyle yapabilirsiniz. Çiğ köfteyi alırken öncelikle yerine dikkat edebilirsiniz. Mesela dikkat ederseniz bizim ticaret odası falan, Sağlık Bakanlığı'ndan aldığımız şeyler var. Onun dışında hani güvendiğiniz kişilerden de alabilirsiniz. Bir de çiğ köftenin eski olup olmadığına bakmak, hani bir koklamanız yeterlidir.